Hadi girin içeri.
Anneanne. Gelir misin? Sana bir şey getirdik.
Uğur. Sana Uğur böceği.
Bakın.
Bayram ziyaretinde sana Uğur böceği getirdik. Bu da neymiş burada böyle? Bu, bu neymiş?
Bu mu? Heybe.
Heybe mi? Ne heybesi bu?
Kanat kanat.
Ne kanatı ya? İpek ne yapıyorsun sen? Aa, İpek heybeyi ne yapıyorsun öyle? Kanat mı? Aa, kuş oldu İpek. Uç bakayım. Aa, İpek heybeden kanatlı kuş oldu. Bana dön, bana dön. Şimdi uç. Uç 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 uç, hızlı hızlı. Çok güzel kuş oldu. Bak, sizin heybe dediğinizi İpek kanat yaptı. İpek'in kafası çok çalışıyor.
Birazdan işte bana bak.
Ne? Ne oldu Ömer Batu? Aa, Ömer Batu da kuş olmuş. Ömer Batu sen ne yapıyorsun ya? Sen de kuş olmuşsun. Eyvah, Ömer Ömer Batu uçacak şimdi.
Cik cik cik.
Ömer Batu da kuş oldu.
Cik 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 cik.
Ömer Batu da kuş oldu, uçacak şimdi. İpek, İpek Ömer Batu'yu durdur. İpek bırak.
Cik.
<laughs> Kuş, evet, İpek, İpek kuşu yakaladı. Tamam ama dikkatli ol, dikkatli ol, düşürürsün. Bir saniye, bir saniye. Heybe nerede heybe? Aa, heybe şimdi de Arda'nın kafasına gitmiş. Bu ne ya?
Ben şimdi deve olayım.
Ne devesi ya? Aa.
Ben de bu devenin üstüne bineyim.
Aa, birisi deve oldu, birisi devenin üstüne bindi. Heybe başımıza neler açtı. Ömer Batu, Ömer Batu sen de bin. Sen de bin deveye. Deveye sen de bin bakayım.
Ay yer kalmadı. Bak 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 bak.
Bakayım deve, deve ikinizi taşıyabilecek. İpek biraz ileri kay, biraz ileri kay. Ömer Batu'ya yer aç. Arda, Arda taşıyabiliyor musun? Taşı bakayım. Taşı. Hadi bir, birkaç adım at, birkaç adım at.
Tamam.
Aa. De, deve kıpkırmızı oldu zaten. Deve heybesiyle iki tane yolcu taşıyor. Yeter, yeter. <laughs> Deve de yoruldu zaten. Deve de yoruldu. Gözlüklü ve akıllı saatli deve bu.
Ay.
Yeter artık, yeter. Şşt, yeter.
Ay. Bir deveyi ezeceğiz değil mi?
De, deve bile olsa o da bir insan. Aa, bu ne ya? Bu yavru deve mi? Yavru deve. Heybesini... Te- oh.
O. Beni ısıracak.
Oo.
Bu deve beni.
Oo, develer, develer kavga ediyorlar şu anda. Develer kavga ediyorlar. Üç tane deve. Üç tane deve kavga ediyor.
Ay. Yapma ya.
Bir tanesi kız deve.
Ben, ben, ben hepiniz.
Aa, şimdi de İpek deve oldu. Kız deve. Ömer Batu sen bir bakayım İpek'in üstüne taşıyabilecek mi seni?
İpek beni hayatta taşıyamaz.
İpek Ömer Batu'yu... Aa, İpek Ömer Batu'yu taşıyabiliyor.
İpek deve oldu, Ömer Batu'yu taşıyabiliyor. <laughs>
Deme deme.
Hadi sen, hadi sen, sen taşı bakayım Ömer Batu'yu tek.
Sadece Ömer Batu binecek.
Sadece Ömer Batu binsin İpek. İpek dur.
İpek sadece Ömer Batu binecek.
İpek dur, sadece Ömer Batu binsin.
Sonra sadece ben bineceğim.
Sonra sadece bin. Sadece sen bin çünkü sen ağır oluyorsun. Oo. Ömer Batu'yu
Ben daha hızlı da giderim de düşecek bu.
Ömer Batu sıkı tutun. Arda hızlı gitsin.
Yolda bir inek gördüm. Gittim. Ay.
Evet, düştü. Bu ne böyle? Sen ne yapıyorsun İpek?
Ben bundan sallandım.
Sallandın mı?
Evet.
Nasıl bir şey ki bu böyle?
Salıncak.
Salıncak mı? Ama buna nereden girebiliyorsun? Kutu gibi bir şey bu. Ha, onlar kalkıyor. Onlar kalkıyor. Oradan giriyorsun. Hmm.
Ah.
E peki sen kendi kendine mi sallanıyorsun?
Anneannem de sallamıştım. Ben kendi kendime.
Kendi kendine sallanabiliyorsan bir sallan bakayım ben göreyim hadi.
Ama ben
Böyle. Aa. Hadi sallan bakayım göreyim ben. Kendi kendine. Ki, aa, gerçekten kendi kendine sallanıyorsun İpek sen. Oraya tutunarak mı? Oraya tutunmak yok. Ayaklarınla yapacaksın. Ayaklarınla. Ayaklarınla yapacaksın.
bak bundan bir şey var. Bak.
Aa, gerçekten tek başına sallanabiliyormuşsun. Ah. Neyse gidelim hadi bırak.
Abimin de oyuncak almayız.